Bravo kediler, bravo. Değişik kuru mamayı da yiyin ki Whiskas kuru mama bulamayınca kuru mamasız kalmayalım. Oldu mu kediler? Bravo. Okey. Olay bu. Hepsi tavuk türü alıyoruz. Yavru kedi maması alıyoruz. Oh, bir ondan ye, bir bundan ye. Oh. Bravo kedi, bravo. Bir ondan ye, bir bundan. Oh, bravo. Bravo. Sen niye uzak kaldın orada? Uy uyuyakaldın da öyle mi? U- Sabah öyle uykusu karışık yaptın. Hı? Bak. Viskasları toplayacağız. Hesap ediyoruz bak. Emmişim bak. Burada yüz paket Whiskas olsa on beş liradan bin beş yüz liraya bak. Ev Whiskas almışız bak. Bravo. Bravo kedi bak. Bravo bak. Hı. Hı. Olay bu. Bak. Al sana kamera. Kedi al sana kamera bak, bizim profesyonel değil bak. Biz amatörüz demişim. Değil mi kedi? O amatör. Biz amatörüz demişim. Bizim orijinalliğimiz bu. Hı. Bazı kedi de burada yemek istiyor. Hı, bravo. Pis pis pis. Bunu da koyayım da. Ben de böyle spor oluyor. Spor spor. Anladın mı kedi? Spor oluyor spor. Anladın mı? Ne sporu? Jimnastik sporu. Ağırlık sporu zaten çatı katındakiler. Okey. Bravo. Bravo. Gorgeouskykhan Kitten Cats. Bak. Bunu da bulmuşsunuz. Kayıp eşya bürosu gibi. Bravo. Değil mi kedi? O. Mır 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 mır. Bravo kedi. Mır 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 mır. Oh. Oh. Oh mır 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 mır. Bravo kedi. Şimdi geliyor. One, two, three.